Herkese selamünaleyküm. Trabzon'dan ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu paylaşmayı da unutmayın lütfen. Instagram adresimi ve telefon numaramı şurada bulabilirsiniz. Süt, tereyağı, peynir siparişi vermek isteyen varsa bu numaradan bizlere ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, şu anda çiftlikteyiz. İneklerin akşam yedirmesini yaptık. Yani hemen hemen bütün işleri hallettik. Sadece süt şişeye koyulacak ve çiftlikten ayrılacak. Başka da bir işimiz kalmıyor. Şimdi Ceren'in sütünü yedirdim. Ee, Ceren'in durumu gene aynı arkadaşlar. İshali devam ediyor. Ee, sürekli ilaçlıyoruz onu. İlaçlarını harfiyen yerine getiriyoruz. Hakan Bey'in söylediği gibi. Ama ishali kesmedi. Niye kesmedi bilmiyorum. Ee, eğer birkaç gün daha böyle devam ederse bu sefer tamamıyla sütü ondan keseceğim. E, mide serumu işte dediğimiz, bizim hazırladığımız şeker, tuz, karbonat iki gün boyunca ona vereceğim. Tamamıyla bağırsakları, midesi temizlenecek. Ondan sonra e, süte başlatacağız onu. Daha önce bu şekilde çok buzağı kurtarmışımdır yani. E, onu da o şekilde yapacağız artık. Bakalım inşallah kurtaracağız Ceren'i. Birazdan hayvanları sizlere göstereyim. Şu anda yonca yiyorlar. Tosun Paşa'yı, Ceren'i, Meren'i hepsini göstereyim. E, çiftlikten ayrılacağız. Süt dağıtımı var. Bakalım aşağıya sahile inebilirsek süt dağıtımını yapacağız. Öncelikle Ceren'le başlayalım. Ceren sütünü yedi. İlaçlarını yaptım. Şu anda yatıyor. İştahı öncelere nazaran daha iyi. En azından kendi gelip süt içmek istedi. E, bayağı da içti. iki litre kadar içti. Suyuyla karışık süt. Ama ishali devam ediyor maalesef. Bakacağız. Eğer birkaç gün daha ishal, ishali devam ederse bu sefer sütü tamamıyla kesip sadece sıcak suyun içerisine, yani sıcak dediğim süt sıcaklığında e, sütün suyun içerisine karbonat, tuz ve şeker iki gün boyunca sadece onu içireceğiz. İyice içerileri temizlenecek. İlaçlarına aynı şekilde devam edeceğiz. Sonrasında süte başlatacağız onu. Öncelere nazaran durumu iyidir ama en azından kendi içmek istedi sütünü. Bakalım inşallah atlatacağız arkadaşlar. Temennimiz, hedefimiz bu yönde. Ee, Allah'tan hayırlısı. Abim de şimdi yedirdi hayvanları. Yoncalarını verdi. Şu anda hepsi yiyor gördüğünüz gibi. Gümbür gümbür yiyorlar. Şu Ceren'i de Allah'ın izniyle bir düzeltebilsek keyfimiz, moralimiz yerine gelecek. Ama düzelmedi daha. Buzağlar iyidir. Diğer buzağlar. Tosun Paşa'mız iyidir. O da annesini emdi.
Ah benim kızım ya. Allah'tan hayırlısı. Şimdi sütleri yukarı taşıyacağız da abi.
Burada dört tane var, yirmi litre. Başka ne var?
Başka bir şey yok.
İki tane de alacağız mı şimdi?
Var da bugün gitmez yani, yetişmez.
He?
Başka siparişler var da bugün yetişmez onlar. Kargon falan filan.
Şu iki tane doldurduğumuzda alacağız mı yukarı Samet?
Alacağız yani. Bir bakalım onlara da. Bakalım Allah'tan hayırlısı.
Aslında buraya geçen kim dedi? Gelecek olan hayvanları hemen katmamak lazım bunları. Şöyle bir ayırmak lazım bir iki gün boyunca.
Nereye ayıracaksın ama?
Hastalık olayı var ya.
Yani nereye? Karantinaya alacaksın ama nereye alacaksın? Nasıl yapacaksın? Ne bileyim ya.
Bak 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 şeyi sudan içiyor şeyi.
Ha, iyi. Öğrendi mi?
He.
Evet, Mehmet abinin düvesi su içmeyi öğrendi arkadaşlar. Sürekli elimizden fıs fıs yapıyorduk, gösteriyorduk ona. Şu anda kendi içmiş suyunu. <clears throat> Demek ki öğreniyorlar. Şunlar içiyor mu tosunlar?
Ya onları görmedim içerken ya.
E, içecek mecbur. Uğraşacak orada, bakacak orada.
Orada bir iki basıyorum o suyu, o zaman içiyor ama bilmiyorum.
He. Bunlara da böyle elimizi basıyoruz arkadaşlar. Bastıkça onlar içiyor, içiyor, içiyor. E, sistemi öğretmeye çalışıyoruz onlara. E, bu tosunların da iştahı hemen hemen yerine geldi yani. O streslerini üzerlerinden attılar gibi. Gün geçtikçe daha iyi olacaklar diye umuyoruz. Şu andaki tek sıkıntımız Ceren. Ceren'e başka ne yapabiliriz diye düşünüyor, düşünüp duruyorum ama son bir çaremiz kaldı. Birkaç gün daha bir geçsin. Dediğim şeyi uygulayacağız ona. Yerini de büyüttük. Rahat rahat yatsın kalksın diye. İlk zamanlarda kalkmıyordu. Hep yatıyordu. Şimdi kalkıyor dolanıyor ya. Birazcık büyüttük yerini. Bayağı büyük oldu yani. Tosun Paşa'yı da göstereyim sizlere. Tosun Paşa burada. Annesini emdi, emdi, emdi. Memesini kupkuru yaptı annesinin. Bir şey de bırakmadı. Yani annesinden süt çekmedik ama karnı ne bileyim tam da doymadı gibi. Yani ama olsun, çok da tıka basa doldurmayalım midesini oğluşun. Git ye bakalım hadi. Hadi git ye. Git ye. Yem verdik ona. Suyu da var.
Yesin içsin yatsın. Altına da yeni toz attık. Kalın kalın serdik. Sıcak sıcak yatsın artık. Tosun Paşa'mızın durumu böyle. Bence fena değil. Hani gelişimi güzel. Hani bakan insana hayvanı büyümez gibi gelir yani. İşte bir ara verir hayvanlarına bakmaya. Dışarıya bir yere gider. on gün sonra bir gelir ki ne kadar büyümüşler. Ama Tosun Paşa'yı büyürken fark edebiliyoruz. <clears throat> Gerçekten çok gelişli bir hayvan. Maşallah. Nazar göz değmesin oğlumuza. Bütün kontrollerini böyle her saat başı yapıyoruz. Pislemesine kadar, çişine kadar kontrol ediyoruz. Gayet her şey yolunda. Düvelerimiz de yemlerini yiyorlar, yoncalarını yiyorlar. Onların da keyfi yerinde. Tavuklar tamam mı abi?
Tamam, sularını bularını verdim. Şeyini verdim.
Tamam. Gidelim, sütleri taşıyacağız. Çiftlik işlerinin sonuna geldik yani arkadaşlar. Bugünü de hemen hemen bitirdik. Yine her zamanki gibi geç kaldık arkadaşlar. Yine başardık yani bunu. Akşam ezanı okundu. Yolları da açmışlar herhalde ama buzlanmaya başladı, don yapmaya başladı. Yolları açmışlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Sütlerin hepsini koyduk da.
Aha. Aa, bunu da koyalım orada kasanın parası.
Yavaş yavaş gidiyoruz. İnşallah buzlanma yoktur orada.
Yok yok, buzlama yok ya. Öbür yolu da vurdular Samet. Yarın gelir hayvan.
He.
O bayağı açıldı orası.
Evet, yarın hayvan geliyor arkadaşlar ama ben yokum. Abim çiftlikte olacak.
İniş videosu çekerim ha.
İniş videosu mu?
Aha, atarım sana.
Neyse ben çekerim onu ya. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Geç kaldım çok. Aklım şu anda Ceren'de.
İnşallah kurtaracak mı Samet?
İnşallah elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz yani şu anda. Sürekli başındayız ama tedaviye cevap vermiyor Ceren. Pazartesi günü eğer aynı şekilde ise farklı bir yöntem artık. Ee, o en son derece yapılacak olan işlem. Ona geçeceğiz. Yani benim bir buzağım vardı arkadaşlar. İki, iki defa, üç defa serum takıldı. O kadar ilaçlar, iğneler, e, ishal tozları, fısfıslar hiçbir şey fayda etmedi. En son veteriner dedi ki yapacak son şey var. Artık yaşarsa yaşar, yaşamazsa yapacak bir şey yok demek ki. O su karışımını işte mide serumunu söylemişti bana. iki üç gün boyunca süt hiç vermedim ona. Sadece o mide serumundan işte verdim ona.
Düzeldi miydi Samet?
Güzeldi hem de ne fena olduydu ya. Simental bir tosun buzağıydı.
Düzelir ya. Benim aklımdan kötü bir şey geçmiyor ya.
Şimdi su içiyordu. iki üç gün boyunca su. İçinde şeker, tuz, karbonat. Hayvan sadece su pisliyor yani. Bembeyaz. Bildiğin su. Şeffaf.
O kanlıysa tehlikeli derdim ya.
Ya işte bağırsaklar.
Bunda öyle bir şey yok yani.
Evet bunda ama inşallah bakalım ya. İşte bir şey diyemiyorum. Evet, yollar iyi arkadaşlar. Süt dağıtımını yaptık arkadaşlar. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Abim bırakacak beni. Sonrasında yemek yiyeceğiz. Evden de görüntüler alacağım. Ne zamandan beri çocukları, Burcu'yu çekmiyorum. Evden de video gelecek yani. Şu anda iki tane süt var. Ama onlar bizim apartmanın. Onları saymıyorum dağıtımdan. Asansöre çıkarken teslim edeceğim.
Ee, yarınki sütleri de şişeleyeceksin abi.
Onları şişeleyeceğim ben.
Yani yarın da süt şeyimiz var. Bu ara dağıtım falan yapamadık. Birikme oldu yani. Peynir yaptık sütü. E şimdi ne oldu? Süt siparişleri birikti. Ee, bu yeni bir müşterimiz de çıktı. Hemen bizim evin ilerisinde.
Kolay da bir yerde hemen.
Murat Kaba değil mi? Öyleydi herhalde.
Bilmiyorum ya ismi.
Murat Bey'e de buradan teşekkür ediyoruz. Ee, sütünü bizden aldı sağ olsun. Babasına teslim ettik. Hatta dedik acaba evi nerededir işte. İlk müşterileri arıyoruz işte, tarif ediyorlar bize. Bir baktık hemen bizim şurada ya. Çok yakın. Ana yolunda kenarı. Sağ olsun amca da aşağıya indi. Bizi de yukarı çıkarmadı. Hemen verdik yani.
Pekala.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Arkadaşlar eve geldik.
İnsan.
Yemeğimizi yedik sağ olsun. Burcu çok güzel yemekler yapmış.
Bu senin.
Yemeğimizi yedik. Şöyle çocukları da bir göstereyim sizlere.
Yok bu değil, bu değil. Bu da senin.
Soruyorsunuz ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye.
Nasıl koyacağım ben bunu? Nasıl? Böyle mi, böyle mi?
Yası.
Niye?
Ta. Böyle.
Yasıl değil kızım. Nasıl de bakayım.
İcat yapıyorlar babası, icat.
İcat mı?
Dodi dodi.
Kızım.
Şu aşağıda duruyor. Aşağıda duruyor. Aşağıda duruyor. Aşağıda duruyor. Bu.
Çocuklar sergi hazırlamışlar arkadaşlar. Hazırlıklar bitmiş.
Hadi
Hı.
Bizi de sergiye davet ediyorlar.
tamir
Açılışı kim yapacak?
Ben.
Sen
Ama bu daha komik.
Konuşma konuşma hazırladın mı sergin için?
Bu daha komik. Evet.
Evet, biz konuk olduk şimdi buraya.
Bu?
Sergiye.
Dur bekle Kuzey.
<laughs>
Kuzey öyle yapma.
Evet, hadi.
Ablan tanıtsın sonra sen tanıt.
Kuzey sen bana.
Hadi başlasın sergi.
Bu e, bu ilk çöpü çöp makinesi.
Top makinesi mi?
İcat, evet.
Ha, top mu yapıyor?
Evet.
Hmm.
Bu da bu da e,
Evet.
Hamur makinesi.
hayır.
Tatlı makinesi.
E, bu kalıp yapan makine.
Tatlı makinesi.
Bu
Evet.
Ka-
da e, e, çikolata yapan makine. Bu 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 Kuzey, bunu Kuzey yaptı. Bu bunu Kuzey anlatsın.
Anlat bakalım Kuzey ne makinesi?
Hamur makinesi.
Oğlum işin gücün hamur işi
Tamam.
Bu
ya.
Bu, bunlar, bundan da meyveler çıkıyor.
bu da Kuzey'in.
Meyveler çıkıyor.
O da o, orada da şimdi bu, bu, bu burada bir köpek durması gerekiyordu. Yani
Bu da Kuzey'in.
Zeynep arkanı dönme. Öyle anlatılmaz ama seyirci arkaya dönmez.
Ha sen anlat, tamam biz seyirciyiz. Hadi sen anlat. Bırak kardeş.
Bu, bu da e, köpekler mama yerken dinozorlar geliyor. O yüzden burada kafe, kafes yaptım.
Tamam.
Tamam hadi anlat, anlat bakayım Zeynep.
Zeynep sen anlat.
Bu da su da karıp bu da kalıp
Hı. Arkanı dönme.
Ya kalıp makinesi buydu hani.
makinesi.
O değildi, en baştakiydi.
En baştakiydi hani kalıp makinesi.
Yani karıp, o, o bu benimdi, o Kuzey'in.
Ha bak.
<laughs>
Onu
Ha.
Bu da yek bu da yek
ben anlatayım mı?
<laughs>
değiştiren. Bu yek değiştiren.
Renk değiştirme makinesi mi?
Evet.
Ne kadar çok makinemiz var arkadaşlar.
Su yer süpürme makinesi.
İyi
Bu da yüzme makinesi.
Su geç.
Peki
Aa, Kuzey bastı e, ama
Bu da
insan in,
çek
karga
in,
çek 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 gideceğiz.
makinesi. Bu bur yapıyor.
Bu bu yürüme makinesi, su dikme makinesi, su
He, o.
Bu, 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 bu,
a, araba makinesi. O, onu gelecek sıra.
bu basma makinesi.
Kuzey gelecek gelecek gelecek.
Bu, bu hortum, hortum makinesi.
Ama tamam gelecek. Bu burası bu
Ya çok tatlı. Kuzey. Kuzey.
Kuzey ne yapıyorsun? Bütün sergiyi mahvettin.
Evet anneciğim, devam et.
bu da
<laughs> Bütün makineler yıkıldı.
Ya kızımın çabasına sus bakayım. Gayretine. Evet kızım, dinliyoruz. Onları görmüştük zaten. Düzeltmene gerek yok.
Evet tamam. Şu ne makinesi?
El, elindekini göster.
e, bu buraya
Peki hesap makinesi var mı?
bu böyle bakma makinesi.
Hı.
Bu yürüme makinesi.
Böyle bak.
Onları göster.
Bu dikme makinesi.
Evet biliyorum.
Bu da e, bu bir makine değil, bu şey.
Hı.
Böyle bir tane deniz.
Hı.
Burası deniz, bu ağaç. Böyle deniz, burası böyle sallanıyor.
<laughs>
Ha, rüzgar makinesi. <laughs>
Ya kızım.
Kırıl.
<laughs> Ya annem ne güzel hazırlanmışsın.
Bütün sergi mahvoldu. Peki hesap makinesi var mı?
Hesap.
Seni basma Legolar kaybol.
Var.
Hangi?
Su e,
Zeynep
<laughs> Ya Zeynep bunlar ne? Nasıl makine? Tam tam Türk işi olmuş kızım ya.
elinde kalıyor.
<laughs> Türk, Türk, Türk malı makineler.
<laughs>
<laughs> Dokunsan yıkılıyor.
Şimdi bu daha küçük. Bu küçük.
Ya kapatın sergiyi. Sergi iptal. Bütün makineler dökülüyor.
Ya kızım kurban böyle.
Bütün makineler dökülüyor.
Ya.
Daha kaliteli ürün kullanamadın mı kızım bunlarla? Herkese günaydın. Bir ertesi gün oldu. Bugün evdeyiz. Ee, Kuzey ile birlikte biz evdeyiz. Zeynep'le de annesi kursa gidecekler. Ne kursu kızım?
İresim kursu.
Yesim kursu, evet. Biz de evde Kuzey'le oynayacağız, edeceğiz. Ee, bugün arkadaşlar çiftliğimize bir e, düve geliyor. iki üç aylık gebeliği var. Hani diyorduk ya son işte bir tane daha hayvan alabiliriz. Tosun işte bakıyorduk, erkek hayvan. Can Bey bize güzel bir düve buldu. iki üç aylık da gebeliği var.
Döve döve döve.
Böyle yüz on yüz bir saniye oğlum. yüz on yüz yirmi e, kilo civarlarında bir düve. Alçak kesim ama e, sevdik, beğendik yani. Böyle çok güzel bir hayvan. E, fiyatı da uygun geldi bize. E, Can Bey aldı onu işte. Şimdi köye getiriyor. Abim çiftlikte. Ben yarın canlı canlı göreceğim. Bir sürü videosunu şeyini gördüm. E, Can Bey de gitti gördü canlı canlı. E, yani yarın yeni bir hayvanla tanışmış olacaksınız çiftlikte. Biz sevdik. Bakalım sizler de sevecek misiniz? Biraz erken tohumlanmış olan bir. Gerçi bizim evet bizim düveler kadar var yani. Hani karamel kadar var. O daha doğum yapana kadar da büyüyecek. E, dedik beğendik, al, al, alalım dedik. Yavru yapar. Yavrusunu da annesinden ayırmayız. Öyle bağda, bahçede, merada yatarlar, kalkarlar. Annesini emer buzağı. Birlikte büyürler de olur iki tane hayvanımız dedik. Bilmiyorum nasıl düşündük. E, tabii şeyini de Hakan Bey'e baktıracağız gene, gebeliğini. Hani e, garanti adam garanti dedi. Zaten şey yapmaya başlamış. Hani iki, iki buçuk aylık e, <clears throat> ilk memesini yapar ya düveler böyle. Meme çatlatır der annem. E, böyle bir avuç meme yapar. Öyle bir memesi var. Muhtemelen gebedir de Hakan Bey'e baktırırız onu. Bir de aşılama da yapılmış yani. Veteriner tohumlamış onu. Güzel bir hayvan. Güzel. Biz sevdik. Siz de seveceksiniz inşallah. Ee, efendim.
Elektrik gitti.
Saçmalama.
Ne yapacağız?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kurs günü.
Ne yapacağız?
Gene gitti.
Burcu mahvolurum ben.
Gene gitti.
Aha başıma ağrılar girdi.
Samet.
Burcu al git Kuzey'i Burcu.
Pardon.
Şu anda elektrikler gitti arkadaşlar. Elektrikler yoksa ben Kuzey'e nasıl bakarım? Akşama kadar resim yapacağız, oyun oynayacağız, televizyon. Şimdi bunları yapıyoruz gün içerisinde ama e ben de birazcık hani bir kahve molası bir şey yaptığım zaman televizyona dalıyor, böyle izliyor. Ama şimdi elektrik yoksa ne yapacağız? Kuzey'i akşama kadar oyalamanın yolunu bulacağız. Ne yapsak? Biz de mi gelelim sizle?
Hayır, artık içeri almıyorlar.
Ben, ben babayım, ben gelirim, içeri de girerim.
Hayır, artık izin vermiyorlar.
Öyle mi Burcu? Artık izin vermiyorlar mı?
Ne?
İçeri almıyorlar mı? Ha.
Bekleme yeri yok.
Ben geleceğim.
Hayır.
Orada kızacağım, diyeceğim ben Zeynep'in babasıyım.
Arayayım bakayım, planlı çalışma mı var?
<laughs> Zeynep diyor, rezil edecek beni orada.
Yok.
Öyle mi?
Kuzey!
Kuzey başladı arkadaşlar. Ne diyorduk en son? Güzel bir düvemiz oldu. Güzel bir düve. Yarın sizlerle. Ben şimdi Can Bey'i arayayım bakayım. Çıkabilmiş mi köye diye. Ne olacak Burcu?
Samet, sinirim tepeme çıktı benim gene. Benim sinirim. Böyle bir şey olamaz. İki haftada bir planlı bakım çalışması dokuzdan üçe kadar, dörde kadar. Ya kış vakti kalorifer kapanacak, buzdolabı kapanacak, her şeyi işleyişi duracak. Her hafta bununla uğraşıyoruz iki haftada bir. Planlı bakım. Neye bakıyorlar acaba?
Üçte mi gelecek dedi.
Üçte gelecek dedi. O üç olur beş.
Eee kalorifer yok, ne yapacağız evde?
Yok işte onu diyorum sana ya. Dışarıda kar var. Planlı bakım çalışması yapıyor bizimkiler.
Köyden elektrik, en çok da elektrik yüzünden kaçtık.
Hayır, ama orada rüzgar esse elektrik gidiyordu. Burada sürekli planlı bir çalışma yapıyorlar. Niye acaba? Bunun planların sonucunda ne olacak bize? Ben merak ediyorum.
Ne planı yapıyorlar acaba?
Hani arıza var demiyorlar yani. Kendileri kesiyorlar. Anladın mı?
Hmm.
Köyde sürekli arıza çıkıyordu. Yok ya. Şimdiye kadar ne hayrını gördük biz bu planlı bakım çalışmalarının da. İnşallah o üst geçit içindir gene. İnşallah. Bak başka türlü benim gerçekten oynuyor sinirlerim. Bu kadar büyük, bu kadar insan yaşıyor burada.
Abla.
Hastası var, şeyi var.
Ne yapıyor?
Dışarıda kar var, elektrik kesiyorlar.
Ne yapıyor? Bilmiyor.
Ne diyor adam sana?
Oyun oynuyor mu?
Az önce Burcu kızdı onlara.
Hayır.
Bu yaptığınız çok ayıp dedi.
Planlı bakım.
Bu kadar insanı dedi mağdur.
Va- valilik, valilik izniyle diyor yapılıyor bakım çalışmaları diyor.
Bu kadar insanları mağdur etmeye hakkınız yok diyor. Kış günü diyor, hava soğuk, evde kaloriferler yok.
Ya hey, kaloriferi geçtik, insani yaşam ya. Hafta sonumuz var bizim de yani, elektriği kesmek ne demek?
Evet, o da doğru ya.
Bak tost yapacağız, elektrik yok. Ne bu şimdi?
Ateş yaksak.
Bu devirde. Vallahi sinir tepeme çıkıyor benim. Artık biz düşünüyoruz ki ısınmayı buzdolabına.
Hmm.
Halbuki ne alaka, benim şeyimi niye düşünüyorsun? Kalitemi niye düşünüyorsun, hayat kalitemi?
Bu Burcu, Burcu'yu siyasete attıracağız arkadaşlar.
Habire habire. Bizim yapacağımız bir şey yok diyor. Valilik izniyle.
Bundan ben, ben siyaset hiç yapamam, konuşamam da ama bu Burcu
Ben de siyasetten nefret ederim de Samet böyle tatlı topu yedince ben sinir oluyorum.
Yok doğrucu ya, o yüzden diyorum ya. Hı?
Böyle bir çemberimizi daraltıyorlar, daraltıyorlar, daraltıyorlar.
Ama
Ondan sonra çok iyi şey yapıyorlar. Geldim oğlum, geldim oğlum. Ya sen ne yapacaksın bugün? Ben ne yapacağım onu düşünüyorum şu anda. Ne yapacağız?
ben ne, ben ne yapacağım?
Durmayacak.
Sen sen ne yapacaksın?
Durmayacak.
Sen gideceksin. Gideceksin.
Ne gezeceğim? Arayacağım beni iki dakikada bir çocuk durmuyor, geleyim oraya diye.
Hayır aramam canım.
Ama nasıl oyalayacaksın? Samet hava güneşli, oradan en fazla çıkarsın dışarı. Parka bir yere. Şu meydan. Ama orada da rüzgar yiyecek çocuk.
Rüzgar hava yani kış günü ne?
Evet işte nereye çıkaracağız? Evde de canı sıkılacak. Sürekli oyun oynatamayacaksın akşama kadar ona. Ben hazırlayayım bir zula yapayım sana da bari biri biter biri başlar.
Hmm.
Şimdi şuradaysa çalışma gidip soracağım adamlara. Üst geçit için mi?
<laughs> Saçmalama.
E soracağım bari bir şey bir yere vursun yaptıkları. Bir yere değsin. İnşallah üst geçit içindir.
Burcu elektrik kurumuna gidiyor arkadaşlar ya. Yok artık.
Hayır, şurada çalışma yapıyorlarsa gidip soracağım ya. Bu çalışma üst geçit için mi?
Onlar çalışan ne? Ha, üst geçit için mi?
Evet. Öyleyse razıyım yine yani çünkü.
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar.
İnşallah öyledir. Geldim kızım.
Düve de geldi sayılır. Köyden yukarı çıkacaklar. Böyle sabah sabah bir vukuat işte. Elektrik kesintisi. Gerçekten yani hani böyle şey yapıyoruz ama e, bugün işim gerçekten zor benim özellikle. Kuzey hani bir oyun oynarken ondan sıkılıyor, başka oyuna geçiyorsunuz, başka oyuna geçiyorsunuz ve üçe kadar böyle devam edeceğiz. Bakalım. İzin günümüzü de böyle değerlendireceğiz. Ne yapalım? Atlatacağız bir şekilde. Ee, neyse arkadaşlar artık videoyu da
Ay çamaşır makinem, kurutma makinem de durdu.
artık videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.
Çamaşır makinesiyle kurutma makinesi de durdu.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Onlar da bozulacak en sonunda.
Onlar bozulursa alabiliyorsun. Gidiyorsun diyorsun şeye ki evet elektrik kesintileri yüzünden beyaz eşyam arızalandı diyorsun.
He, alabiliyorsun sen.
Ee, mahkemeye mi veriyorsun artık bilmiyorum ama tüketici hakları mahkemesine
Sen ne yapacaksın sen?
alıyorsun.
Ben seni düşünüyorum.
Neyse ben.
Sen ne yapacaksın? Hiç halin yok. Televizyon en azından arada oyalar.